Herkese selam arkadaşlar, ben Alihan. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta yeni gelecek olan aksesuarların ikinci bölümünü çekeceğim arkadaşlar videoma. Bundan önce birinci bölümde beş tanesini göstermiştim size şu şekilde. Shelly, Jessie, e, sonra başka hangisi var? Dynamike, Bo, El Primo. Arkadaşlar bu beşini göstermiştim. Şimdi ise sizlere Barley'i göstereceğim. Barley'den sonra Penny'yi göstereceğim. Penny'den sonra Piper. Ee, başka hangisi var? Mortis. Bir de Crow arkadaşlar. Bir de Crow var. Bu şekilde bu beş karakterimi de bu videoda göstereceğim sizlere aksesuarlarını. Hatta bundan önceki videomda okumuştum. Size yine okuyayım bu yapacağım karakterlerin aksesuarlarını. Barley arkadaşlarına bir iyileştirme iksiri atar ve saniyede beş yüz puan iyileştir iyileştiren bir alan oluşturur. Maç başına kullanım hakkı üç. Arkadaşlar bence çok güzel bir şey. Barley'nin canı zaten az. Ayrıca arkadaşlarına can basıyormuş. Bence çok güzel. Hemen Penny'yi okuyalım. Penny bulunduğu konuma bir top atışı yaptırır. Vallahi tam ben de bilmiyorum arkadaşlar. Daha denemedim. Sizinle beraber ben de şimdi göreceğim zaten. Piper'ınki etkinleştirildiğinde Piper'ın sonraki temel saldırısı hedefi takip eder. Abi bu mükemmel bir şey arkadaşlar. Yani zaten e, Brawl Talk'ta da belki fark etmişsinizdir iyice baktıysanız. Orada da gösteriyor diyor oynarken. Hemen Mortis'e bakalım. Mortis'in saldırısı dört saniyeliğine daha hızlı dolar. Ne kadar hızlı dolduğunu bilmiyorum. Bakacağız, göreceğiz şimdi zaten. Crow'a bakalım. Arkadaşlar Crow'unki mükemmel bir şey. Zehirlenmiş tüm düşmanları iki buçuk saniyeliğine yavaşlatır. Ya abi bu mükemmel bir şey. Zaten bir kurşunun dolması iki buçuk saniyeden kısa sürüyor tahminimce. Yani hiç adam hareket edemiyor. Her zaman yavaş yavaş yavaş. Daha bir daha ve e, adam zehirli de çok kolay öldürebileceğimizi düşünüyorum. Çok güzel bir şey bence. Hemen Barley ile ilk bölümümü çekmek istiyorum arkadaşlar. İlk aksesuarımı göstermek istiyorum. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet, hemen şöyle başlayalım. Elmas kapmacaya girdim bilerek arkadaşlar. Şöyle çok iyi. Hop, şöyle bir sallayalım abi. Buraya zıpladı. Abi cam basma şeylerini bıraktım, gördüğünüz gibi beş yüz beş yüz basıyor. Hani çok uzun sürmüyor ama bence mükemmel bir şey diyebilirim. Daha yeni başladık yani. İleride daha da iyisini göreceğiz. Şöyle bir cam basalım. Çok iyi. Abi adamlar canımızı azaltamıyor resmen.
Nereye? Nereye gidiyorsunuz? Abi bir aksesuar daha. Canımız azaldı çünkü. Abi üç aksesuarla resmen oyunun başından sonuna geldik arkadaşlar. Bayağı da kısa sürdü abi. Abi keşke aksesuarımı burada kullansaydım aslında ya. Şu an pişman oldum resmen. Oo, bizimkisi de öldü. Yapma yapma yapma. Aynen aynen öyle. Çok iyi çok iyi çok iyi. Aynen mükemmel abi, mükemmel. Son anda tekrar çevirdim maçı. Şöyle bir sallayalım. Abi çok iyi ya. Hop gittin. Çok iyi. Arkadaşlar bayağı e, safe oynadığım halde kolayca kazandık yani. Bayağı da iyiydi bence yani, aksesuarı bayağı işlevsel bir şey. Canı düşük karakterlerle girseniz bile yani canınız çok yüksekmiş gibi davranabiliyorsunuz. Yani bu aksesuarı daha iyi kullanabile oynadıkça daha iyi kullanabiliriz. Her neyse direkt ikinci aksesuarıma geçmek istiyorum. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet, hemen şöyle Penny ile arkadaşlar devam etmek istiyorum aksesuar göstermeme. Şöyle zaten sizlere de okumuştum bulunduğu noktaya. Meteor mu atıyordu, top mu atıyordu arkadaşlar, tam orasını hatırlamıyorum. Zaten şimdi göreceğiz. Çok iyi, çok iyi. Kestim onu. Abi şu kutuya gideceğim. Önce şöyle bir deneyeyim abi. Şöyle biraz geride duracağım. Abi bu nedir ya? Anladım, anladım. Arkadaşlar aksesuar, aman aksesuar, ultimin olduğu yere top atıyor. Şimdi anladım. Oraya adamlar geldiğinde yan yıldız gücü gibi diyebilirim. Yıldız gücünde de böyle bir şey var çünkü. sekiz yüklü surgemi. Yok artık abi. Abi bu bu arada arkadaşlar kusura bakmayın, bu serverde yani e, biraz internet donmaları olabiliyor. Daha doğrusu donmuyorum ama bu internet göstergesi geliyor. Çok hafif bir şey donma oluyor. O da çok etkili bir şey değil. Çok iyi, çok iyi abi, kaçamadı. Sıkıştı. Bizim de sekiz yükümüz oldu. Yalnız benim ultimi ne yapmışlar, yok mu etmişler?
Şöyle bir şey yapsam abi, daha oyunun sonuna geldim, daha yeni deniyorum yani ultimi. Ya abi öldünüz öldünüz. Boşuna zorlama. Ayıp ayıp. Boşuna zorluyorsunuz abi. Arkadaşlar zaten az çok siz de gördünüz nasıl bir şey olduğunu. Aynı yıldız gücü gibi diyebilirim. Yıldız gücünde fark olarak top yok olduğunda etrafa fırlatıyor. Bunda siz tıkladığınızda fırlatıyor. Her neyse arkadaşlar, direkt üçüncü aksesuarımı gösteriyorum. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet, hemen şöyle Piper'ın aksesuarına geçtim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kostümüm de bu arada altın Piper. Bence çok güzel bir kostüm. Bu arada arkadaşlar bu haritayı biliyorsunuzdur herhalde. Abi yalnız haritada bug var şu anda. Aynen, haritada bug var abi. Bazı yerlere kurşunum şey yapmıyor. Çok iyi abi, kestik de ben hata yapıyorum ya. Bir anda gidiyorum. Haritada bug var abi. Haritayı tam yapamamışlar hala. Ama güzel olmuş bence yani, renkler falan, içim açıldı abi, içim açıldı. Normalde karanlık bir şey. Şöyle hop, sen bir git. Oo, bütün yükler düştü. Yükleri tabii ki ben alacağım. Sonra böyle kaçacağım işte. Çok iyi. Bakalım. Hadi. Oo abi dönüşü gördünüz mü arkadaşlar? Mükemmel bir dönüş yaptı yani. Abi sen bir öl ya. Senin yüzünden aksesuarın boşuna gitti. Şimdi bakın. Hop abi dönüşü görüyor musunuz? Mükemmel döndü yani. Hop havada bitiririz. Arkadaşlar mükemmel bir şey. Ne kadar döndü yani bir anda. Hani adamı vuramadı ama çok fena döndü yani. Çok aşina bir şekilde gördük ne kadar döndüğünü. Her neyse arkadaşlar, direkt dördüncü aksesuarımı gösteriyorum. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet, hemen şöyle Mortis'le oyunuma girdim arkadaşlar. Aksesuarımı zaten sizlere okumuştum video başında. dört saniyeliğine daha hızlı şarjör doldurma arkadaşlar. Şimdi onu da kullanacağım zaten. De abi önce şunun bir şey yapma. Aynen. Çok iyi abi, aldım kaçtım ya, çok iyi. Aldım kaçtım. Mortis çok iyi abi bu yönden. Alıp kaçması falan kolay. Hatta şöyle bir şarjörlerim bittiğinde bir aksesuar basacağım.
Abi ben nasıl öldüm? Yalnız ben nasıl öldüm arkadaşlar? Daha farkında değilim. Bir anda canım bitti. Bir anda. Vallahi hiç ben fark etmedim nasıl öldüğümü. Neyse abi bizimkisi kaç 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 kaç. Ben de kaçayım hatta. Abi şöyle tehlikeli ya, tehlikeli. Can da bayağı gitmiş aslında ya. Ama sıfır yüküm var abi, beni bir şarjörde öldürür o. Bir abi. Az önce belki de B'ydi arkadaşlar benim saldırdığım. Yani ikinci vuruşunu yaptıysa beni öldürebilir. Ama ben ondan daha iyiyim. Hemen onu kestim. İki yük aldım, kaçtım yani. Abi şöyle bir aksesuar basacağım da kaç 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 kaç. Çok iyi. Önce bir can dolduracağım. Aman diyeyim, aman diyeyim, bizimkisi sakın öleyim deme. Abi biraz uzak duralım şu altı yüklülerden, biraz uzak duralım. Kardeş yapma bunu, yapma bunu, yapma bunu. Abi şöyle bana çarpmasın yeter ki vuruşları. Çok iyi abi, altı yüklü ölecek mi? Ölecek mi? Öldü, öldü, öldü. Abi onu da ben kestim. Arkadaşlar mükemmel ya. Hani aksesuarı tam iyi gösteremedim ama yani bence fark etmişsinizdir. Aksesuara bastığımda daha hızlı doluyor yani vuruşlarım. Dikkatlice izlediyseniz bir iki vuruşumu hızlıca doldurmuştu oyun bitmeden önce. Her neyse arkadaşlar, direkt beşinci aksesuarımı göstermek istiyorum. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet, hemen şöyle elmas kapmacaya girdim arkadaşlar Crow ile. Bu arada altın Crow'umuz var kostümlerimizde de. Bakalım aksesuarımızla neler yapabileceğiz dedim de abi daha der demez öldüm. Demeye kalmadan öldürdüler yani. Karşı takım da bayağı sağlam abi. Mortis alıp alıp kaçıyor yani ya. Sıkıntı büyük. Mortis alıp alıp kaçıyor. Yani en azından bir kere yavaşlatmam lazım benim o Mortis'i. Şimdi değil abi, şimdi değil. Şöyle bir can yükseltmem lazım öncelikle. İşte o Mortis biriktirdi, biriktirdi. Şimdi ben onu halledeceğim. Önce bir ultim de dolsun hem de. Çok iyi abi. Gördüğünüz gibi böyle yavaşlatır ve keserim adamı. Adam yavaşlayınca heyecana geldi bir anda.
Abi sekiz yük bende zaten. Kurtulması gereken benim gençler, benim. Abi adamdaki yıldız gücüne bakar mısınız? Dünkü videomda ben de bu yıldız gücünü kullanmıştım. Çok güzel bir şey yani, taret peşinde geliyor filan. Bayağı gü- güçlü bir şey oluyor. Öldürdü abi, taret öldürdü resmen. Abi ya ben kurtarıyorum şu anda bizim takımı. Eğer iki yük daha olsa benim üzerimde ben bitireceğim de bunları. İki yüküm daha yok ki abi. Hadi be, gitme sakın, gitme sakın gitme. iki bir doğduk doğduk doğduk. Çok iyi çok iyi, hem de onları da kestik bu şekilde. Çok iyi, şunu da keselim. Abi gitme sakın, gitme sakın gitme. Çok iyi çok iyi, yavaşlattım hepsini. Aynen kazandık arkadaşlar. Yani etkisini gördünüz mü arkadaşlar? Kalkanın da zaten Crow'un diğer kalkanın arkadaşlar o da çok aşırı güçlü bir şey. Ama bu da çok aşırı güçlü bir şey. Yani ikisi olsa ikisi arasında yani karar veremem diyebilirim. İkisi de çok güçlü şey. Her neyse arkadaşlar, direkt şöyle çıkışımı vereceğim. Hadi bakayım. Kupalarımızı verdi. Şöyle çıkışımızı verelim arkadaşlar. Arkadaşlar e, ben bayağı iyi anlatmaya çalıştım elimden geldiği kadar. Umarım sizler de iyice anlamışsınızdır. Zaten bence anlamışsınızdır ya, açıkladım her şeyini zaten videonun başında açıkladım. Daha sonra karakterler üzerinde de denedim. Mutlaka anlamışsınızdır. Her neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardır. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp iki saniyenizi ayırıp abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Bay bay.